Bu.
Kuş.
Kuş. Kuş. Hey.
Tamam mı? Bir daha soracağım. Ver bakalım. Ver.
Önce ben yapmadım.
Tamam, oyna. Tamam, bırak. Bırak.
<laughs> Ben de. Kuş.
Kuş, harikasın. Bak mesela kuş çok güzel, kendisi bağımsız söyledi ya bana. Ne yapıyorum hemen? Bağımsız söylediği için buraya kuşu diyorum. Bağımsız'a çarpı atıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yani bunlar güzel şeyler. Bir de şöyle bir şey var. Diğerlerini ben tutacağım zaten. Mutlaka ayrım pekiştirme. Kendisi bağımsız dediği için ayrım pekiştirme.
Aa,
Normal ipucundan daha farklı bir coşku, daha farklı bir sevme belirtisi göstermen lazım. Ve daha uzun süre oynaması lazım. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şöyle yapalım. Şimdi kuş dedi ya, şunu denemek istiyorum.
Kuş.
Kur.
Kur. Kuş kur.
Kuş kur, harikasın. Süper.
Ama ben
Bir daha deniyorum. 2 veya 3 kere deneyebilirim arka arkaya çalıştıktan sonra birisi değil. Sonra diğerlerine geçeceğiz.
Kuş.
Kur.
Kuş kur. Kuş kur.
Kuş kur, harikasın. Ve bu ipucuyla oluyor, tamam mı gene? İpucuna ne yapıyorsun? Burada ipucuyla yazıyorsun, çarpı koyuyorsun, tamam mı? İpucuyla istek bildirme. Tamam mı? Notlarımı alırım buraya. Tamam mı? Alırsın. Şimdi harika. Şimdi sen dene bakalım. Ver bakalım be. Dene bakalım. Gel buraya sen. Ben buraya geçeyim. Sen de siyah falan. Al otur düşme. <laughs>